Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir videoyla karşınızdayım. Bugün size bir mod tanıtımı göstereceğim. Bu mod tanıtımı çok güzel, ben de beğendim. Kullanmaya devam ediyorum ben bu mod tanıtımını. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan karakterimizin önüne gelelim. Tamam. Şimdi size göstereceğim mod paketini gösterelim arkadaşlar. Bakın şurada bir kaplumbağa var. Görüyor musunuz? Oyunun burasına geldiğimizde burada süper silahlar görüyorsunuz. Bu silahlar da çok iyiymiş. Bakın ben burada silahlar topluyorum. Tamam. Bunları deneyelim. Bakın. Şimdi ben bu kaplumbağaya füze atacağım. Kaplumbağa öldü. Tamam. Bu da AK. AK-47 bu da. Bakın yine kaplumbağadan inecek. Bak suya kaçıyor. Aha kaçtı. Bak silahla sıkıyorum. Aha mermi. Bak bak bak. Eğilince ekrana geliyor. Bak. Bak şimdi. <coughs> Şimdi bakın. Allah hareket etme lan. Aha kaçtı. Ya tüh. Dürbünden de çıktım. Tamam. Şimdi bakın burada da bir alev silahı var. Alev sıkabiliyorum. Bakın bu elmas kılıç Minecraft oynayanlar bilir. Fırlatabiliyorum bak bu modda. Elmas kılıcı fırlatıyorum. Bakın Batman'in yarasa silahı. Onu da atabiliyor. Böyle silah var. Bak bunları da sıkabiliyorum. Ata sıkak. Ha şu tabancayı da kullanalım. Bu da lazer silah bakın. Lazer sıkın. Tutturamıyor mu? Aha tuttu. Hadi şunu cızbız edek. Yan lan. Yanmadı. Aha yandı. Öldü o hayvan. Hadi sizi pişirek. Yiyek akşama. Daha göstereceğim. Bakın bunu pek tam göstermedim. Bakın eğilme tuşuna bastığımda dürbüne geçiyor. Basınca böyle. Yeni silahlara geçelim arkadaşlar. Geldim bu silahları da ayarladım. Bakın bu bir bomba çeşidi. Attığım yere patlatıyor. Atak şöyle kocaman bir yer açacağım oraya. Bakın böyle patlatıp kendine bir mağara falan açabilirsin bununla. Bakın bu da bir bomba ama bir yeri yok etmiyor. Sis bombası gibi bir şey de vardı. Bak bu elma gibi ama bal kabağı fırlatıyor. Bal kabakları da sekip patlıyor.
Bir tane attım. Gitti. Sekti. Gel. Bakın bunu da deneyek. Bu tek. Bunu şöyle kullanabilirik. Koydum. Bomba atıyor bakın. Bakın ha, bomba atmaya devam ediyor. Attıkça beni de geri atıyor. Of. Çok mu koydum acaba? Oyun kastı. Ben uzaklaşıyorum. Diğer silahları da göstereceğim size. Ana portal buldum. Sandıkta ne var acaba? Heh, aynı normal altınlar. Hadi bunu patlatak. Bir kere ateş ettim. Değmedi. Heh, şimdi patladı. Ama portal patlamıyor işte. Sıra bu balığa gelelim. Bu da bir silah aslında. Attım. Baloncuk atıyor. Baloncuk üfürüyor. Bu baloncuk kardeşimle oynadığımda uzağa fırlatıyor. Bakın. Bu Creeper'ı da göstereyim. Bize yavaş düşüş veriyor bak. Göstereyim. Yukarı çıktım. Bekle. Bitsin. Atladım bakın. Düştüm. Hızlı düşüyor. Bunu alınca elimize bakın paraşüt şeklinde inebiliyor böyle. İnince de kapanıyor özellik. Ama yüksekten atlama gibi şey yaparsan geri açılır. Bakın şimdi. Atladım, yavaş iniyor bakın. Suda da yüzebiliriz. Bu silahı da deneyelim. Arkadaşlar bakın. Bu silah tek atıyor. Bir tane canlı bulak. Bu silah önüne gelene tek atıyor. Ha, şu oyunda deneyek. Bakın. Tek attık oyunu. Elimizden de yok oldu. Bakın bu silah da var. Bu silahı da kullanabiliriz. Bakın bu da var. 100 mermili. Ha, böyle bunu da kullanabiliriz. Bir canlıda falan. Bu silahları kullanıyorum ya. Benim bir mod paketim daha var. O videoyu da getireceğim. Kılıçların özel güçleri var. Biz o kılıçları yapmaya çalışabiliriz. Ya da göstereceğim size. Aa, bu silahları da gösterdim. Başka var mı ona bakalım. İşe eşyalarımızı koyak. Bence şu anı gösterdim. Aa, bunu göstermedim. Bunu göstermedim. Bunu göstermedim. Bunu ve bunu göstermedim. Bu kadar. Şuraya bir şey yumurtalara bakalım. Tamam.
Bakın bu da MP90. Bu da böyle normal silahlardan. Bu pompalı. Çoklu mermi atabiliyor. Bu da bir silah işte. Bu da bir pompalı. İki vuruşta tek atıyor. İki mermisi var. İkili ikili. Silahların bunların mermisi bitince doldurmanın şeklini göstereyim mi? Bu pompalı ya. Bunun mermisi pompalı mermisi bu. Bunun mermisi yok. Bak. Şimdi silah mermisi doldu. Bakın tekrar kullanabiliyor. Bitince böyle gösteriyor. Bunu tekrar koyup mermiyi böyle doldurmaya devam edebilirsiniz. Her silahın kendine göre mermisi var. Bu kadar. Başka gösteremeyeceğim bir şey yok ki. Hadi videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.